Ayşelerin evi sur haricindedir. Bizimki Hüsamettin Paşa'nın kocaman duvarları arasına hapsedilmiş, bahçesi çam ağaçlı havuzu balıklı ve fıskiyeli imiş eski konaklardandır. Kış akşamları bankadan dönerken birinci mevkide ilk zamanlar maaşım kırk beş lirayı bulmazken yan gelir otururdum. Bütün Topkapı eşrafı selamımı iade eder, kimi omzumu okşar, kimi halü hatır sorardı. Anam koca konağın içinde hatıraların, duvarlara asılmış Hüsamettin Paşa'dan kalma yağlı boya resimlerin, sedef kakmalı cigara tablalarının arasında günlerini bir böcek gibi geçirirdi. Eve ben gelince biraz canlanırdı. Çamın altındaki büyük tel örgülerle kaplı baba yadigarı kümesteki tavuklar yumurtlamışsa ıspanaklı iki yumurta pişirirdi. Ne konu komşu evimize ayak basar, ne Şişli taraflarında oturan eski akrabalar konağımıza uğrardı. Anam, Hüsamettin Paşa'nın geliniyim der dayatır, ara sıra uğrayanlara bin sekiz yüz seksen iki modası elbiselerle çıkar. Mütemadiyen paşa babamızdan bahsederdi. Babamın kolağası payesi aldığı gün evin bahçesinde yapılmış bir şenliği gelene gidene hatırlayıp hatırlamadıklarını sorardı. Son pandantifini sattığı gün ben de bankadan ilk maaşımı almıştım. Evimiz senelerdir kırk beş lira para görmemişti. Ayda kırk beş lira ile Topkapı'da neler yapılmaz, dedi anam. Bahçeyi mi düzeltmeyiz, tavuklar mı almayız, piliç mi çıkartmayız, çamı mı budatmayız, havuzu mu tamir etmeyiz? Anneciğim, dedim, kırmızı balık da alalım havuza. Nerede satarlar acaba? Mısır çarşısında bulunur, yavrum, dedi. İki tokmaklı guguklu saatin zincirini çekti. İlk defa olarak gördüğüm bir amme cüzünden bir şeyler okudu. Cüzünü okuduktan sonra yine ilk defa olarak Hüsamettin Paşa'nın geliniyim diyen halini mahsus bir, nasıl söyleyeyim, af buyurun, fiyakayı bozmamak gayretiyle yaptığını anlatan bir tavırla artık dedi, Hüsamettin Paşa'nın gelini değilim. Oğlum banka memuru Bay Recai'nin anasıyım. O zaman benim de yüreğimden bir şey koptu. Ben de ilk defa olarak bir şey yaptım. Onu öptüm. Bahçeye çıktık. Babamın kolağası olduğu günkü gibi. Sanki bütün bahçe Japon fenerleriyle süslüydü. İşsizken tütün içerdim. İşe girince bıraktım. Fakat birinci mevki tramvay arabalarında akşamüstü Topkapı'ya dönmeyi güzel bir ihtiyat halinde muhafaza ettim. Ne güzel olurdu. Kimse konuşmazdı. Tramvay mahallelere sapardı, meydanlara varırdı. Yanımız sıra çıplak bacaklı çocuklar koşar, gitgide geri kalırlar, en arkaya atlarlardı. Yangın yerleri korkunç, garip, uzak, yabancı, hatırasız nerelere kadar giderdi bilmem. Bir kafesten bir genç kız birinci mevkideki genç erkeğe bakardı. Son durakta iner, geriye dönerdim. Portföyümü sallardım, bakanlara selam vermezdim. Fakat iyi delikanlı, sessiz çocuk, iş bulmuş, aferin. Çalışıyor dediklerini duyardım. Bazen Hüsamettin Paşa'nın torunu da derlerdi. Ben de anam gibi bundan garip bir gurur da duymaz değildim.
Tramvayda en büyük dostum Zekai Bey'di. Bazen yan yana düşerdik. Ben etrafımı göremezdim. Gazetemi okurdum. O yangın yerlerine bakar, yıkılmış çeşmelere hayıflanır. Harap, harap. İstanbul. Nerede o eski İstanbul? Bu taraflarda oturmak doğru değil. İnsan ihtiyarladıkça konfor ihtiyacı da başlıyor, Hazret derdi. Sonra valide hanıma arzı hürmet ederim, ellerinden öperim efendim. Teşekkür ederim efendim. Bilmukabele efendim. Geceler hayır olsun, geceler hayır olsun. Bir gün her nasılsa bir ikinci mevkiyi tramvaya atlamış bulundum. Topkapı'ya işleyen çift tramvay arabalarından yalnız bir tanesi kırmızı renklidir. Zekai Bey ve ben gibiler bu tramvayı beklerler. O gün biraz geciktiğim ve tramvay da hemen geçip gittiği için ancak arkadaki römorka atlayabildim. Ayşe'ye orada rastladım. Ben çok mahcubumdur. Ayşe derhal dostluk tesis eden garip ve şimdiye kadar roman ve hikayelerde bulunduğunu işittiğim Avrupalı bir İstanbul kız idi. İnhisarlarda çalışıyordu. Tramvay tenhaydı. Dışarıda yağmur yağıyordu. İçeride insanlar bir çorba düşünen açlar gibi hazin ve sessiz, sakalları uzamış ve iyi çehreli idiler. Yerler tamamen doluydu. Fakat ayakta da kimseler yoktu. Sirkeciden her tarafı ıslanmış, kasketi elinde bir çocuk girdi. İhtiyar bir adam yanındaki arkadaşını biraz sıkıştırarak bu çocuğu tatlı ve muhabbetle dolu bir hareketle yanına aldı. Sonra yine dışarıyı görmeden şen, şakrak, yorulmaz, çapkın ve genç bir biletçinin şaklabanlıkları arasında meçhul bir çorbaya insanlar gidiyorlardı. Ne güzeldi. İşte o akşamdan sonra birinci mevki tramvay arabaları Topkapı'ya doğru çekip giderlerken ben römorka atlar ve kendi kendime Topkapılı Ayşe'ye ve Topkapılı Ayşe gibilerine rastlamayacağımı bilsem birincinin meşin yaylı koltuklarına kurulur. Yangın yerlerini, harap camileri ben de Zekai Bey gibi seyreder, içlenirdim derim.